Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere yirmi iki Temmuz Cumartesi ve yirmi üç Temmuz e, Pazar gününe dair belirlemiş olduğum altı tahminimi e, sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk maçım İsveç Ligi'nden Varnamo Haken mücadelesi olacak arkadaşlar. E, bu maç Cumartesi günü e, saat on sekiz otuzda başlayacak. E, bu maç öncesinde puan durumunda Haken otuz beş puanla ligin ikinci sırasında bulunurken ev sahibi Varnamo ise on altı puanla on ikinci sırada bulunuyor. Ee, bu maçtaki benim size vereceğim tahmin e, deplasman tak, e, takımı Haken'in bir buçuk gol üstü. E, iddianın şu anki oranı deplasman bir buçuk gol üstüne bir nokta kırk beş bir oran açılmış durumda. E, bu deplasmanda Haken'in e, iki gol atacağını düşünüyorum. Dileyen arkadaşlar bu tahminimizi alabilirler. İkinci maçım ise e, Winterthur Luzern mücadelesi olacak arkadaşlar. E, bu maçımıza da bakacak olursak İsviçre Süper Ligi bu hafta başlıyor arkadaşlar. E, bu maçta geçen seneki karşılaşmalara baktığımız zaman e, her iki takımın da e, gol attığını birbirlerine görüyoruz arkadaşlar. E, iddaa bu maçta deplasman takımı Luzern'i favori göstermiş durumda. Ben bu maçta e, her iki takımın gol atacağını e, düşünüyorum ve maçın iki buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. E, maç sonu iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var seçeneği sizlere vermek istiyorum. E, bir nokta altmış dört bir oranı var. E, üçüncü maçımızda ise e, sizlere e, Hırvatistan Ligi'nden Osijek Slovan mücadelesini vermek istiyorum arkadaşlar. E, bu maçta e, saat cumartesi günü saat yirmi ikide başlayacak bir karşılaşma. E, Hırvatistan Ligi'nden Osijek müca-, Slovan mücadelesinde e, iddaa Osijek'e bir nokta kırk, Slovan Pelu'ya e, deplasmana dört nokta yetmiş yedi bir oran açmış durumda. E, bu maçta ben ev sahibi e, Osijek'in iki gol atacağını kendi sahasında düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne bir nokta altmış altı bir oran açılmış durumda. E, bu maçta ev sahibi Osijek e, yeni stadının ilk açılış maçına çıkacak ve yeni stadında e, kendi sahasında e, en az iki gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. yirmi iki Temmuz Cumartesi gününe dair sizlere üç maç verdim arkadaşlar. E, yirmi üç Temmuz Pazar günkü maçlarımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yirmi üç Temmuz Pazar günkü maçımız e, saat on altıda Norrköping Degerfors mücadelesini sizlere vermek istiyorum. E, son maçlarda Norrköping e, Midtjylland'ı deplasmanda iki bir ile geçerken Degerfors ise kendi sahasında Sirius'a üç sıfır mağlup oldu. E, bu maçta ben Norrköping'in kendi sahasında e, iki gol atacağını düşünüyorum. Dileyen arkadaşlar ev sahibi bir buçuk gol üstüne alabilirler. bir nokta kırk e, oranı var. E, bu maçın özelinde ikinci tahminim ise maçın iki buçuk gol üstünü sizlere vermek istiyorum. E, maçın iki buçuk gol üstüne de bir nokta kırk bir e, bir oran açılmış durumda. E, bu iki tercihimizden aklınıza yatanı alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, Pazar günkü ikinci maçım ise Young Boys Lanús mücadelesi olacak. E, bu maçta
Hırvatistan Ligi'nde elli dört
e, puan durumda ilk hafta başlıyor arkadaşlar.
sürpriz sıfır.
E,
Ne alaka demeyin.
Young Boys Lanús mücadelesinde ben e, açılış ilk hafta açılış maçında e, bol gol geçeceğini düşünüyorum ve maçın üç buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum.
Attı. Ve Dinamo Zagreb Bu bilgileri sizlerle
E, bir nokta seksen dört bir oranı var. Young Boys'un kendi sahasında e, bol gollü maçlara imza attığını biliyoruz ve e, ligin ilk açılış haftasında da e, gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
Dinamo Zagreb'e
Dileyen arkadaşlar da e, yüksek orandan bu tercihimizi alabilirler.
Bu arada İngiltere'den gelen
E, son maçımda ise sizlere Tromsø Brann mücadelesini vermek istiyorum arkadaşlar.
imza atması
E, bu maç öncesinde Norveç Ligi'nde puan durumuna bakacak olursak e, Tromsø yirmi yedi puanla dördüncü sırada bulunuyor.
şeklinde onu da Livakovic
Brann ise avarajda, o da aynı puana sahip, yirmi yedi puanla üçüncü sırada bulunuyor.
aradığı o
E, tahmini bir e, zor bir mücadele olacağını düşünüyorum. E, bu maçta ben her iki takımdan da gol bekliyorum ve maçın iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum.
çok fazla gündeme geldi.
E, iddaa şu anda maçın iki buçuk gol üstüne bir nokta elli dokuz bir oran açmış durumda. E, aklına yatan arkadaşlar da bu tahminimizi bu şekilde alabilirler.
İyi de bir karakter olduğu
E, sizlere yirmi iki Temmuz Cumartesi günü ve yirmi üç Temmuz e, Pazar gününe dair e, belirlemiş olduğum toplam altı maçımı e, sizlerle paylaştım arkadaşlar. E, vermiş olduğum bu altı maç içinde e, ikişerli veya üçerli e,
geçirdiği maçlar
maçları kombinleyip birer kupon yapabilirsiniz. Örneğin e, cumartesi günden iki maç alıp e, yanına pazar günden bir maç alıp e, kombinleyip bir kupon yapabilirsiniz veya cumartesi günden iki maç alıp pazar günden iki maç alıp e, birleştirip e, bir kupon yapabilirsiniz arkadaşlar.
Geçen sene çok talihsiz
Umarım e, vermiş olduğum e, bu altı tahminimizin altısı da gelir ve hep beraber yolumuza e, kazanarak devam etmiş oluruz. Bu arada sizlerden ricam e, kanalımı izleyen ve görüntüleyen arkadaşların, e, kanalıma abone olmayan arkadaşların e, kanalıma e, abone olmaları ve bu konuda bana destek vermelerini e, sizlerden rica ediyorum.
Fenerbahçe'ye getiren
Umarım bu konuda desteklerinizi esirgemezsiniz.
Fenerbahçe Livakovic alırsa en azından
E, yirmi dört Temmuz e, Pazartesi günü görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Uzun süredir